Aşağıda bir kişisel gelişim kurumunun tanıtım broşürü verilmiştir. Bu tanıtım broşüründe kullanılan cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır dedi. A. Yargı gerekçesiyle verilmiştir. B. Bir öneride bulunmuştur. C. Bir olasılık dile getirilmiştir. D. Bir tasarıdan söz edilmiştir. Hangi tarafa demiş şurada. Kurumumuzda her birey yalnızca birey olduğu için önemli ve değerlidir. Buradaki önemli ve değerli olmasının gerekçesi verilmiş mi? Evet. O zaman A'yı eledim. Buraya A diyelim. Hiçbir bireye dil, din, etnik köken, ekonomik düzey gibi etmenlerle ilgili ayrımcılık yapılmaz. Güzel. Her birey bir takım psikolojik ve sosyal sorunla karşı karşıya kalabilir. Burada ne vardır arkadaşlar? Bir olasılık vardır. C'yi koydum buraya. C'yi eledim. İhtiyaç duyan her birey sorunlarıyla ilgili profesyonel destek almak için birimimize başvurabilir. Bir öneride bulunmuş. Buraya da B yazdım. Fakat bir tasarıdan söz edilmiştir diyemem. Dolayısıyla cevabım Denizli şıkkıdır. Öznel anlatım kişisel görüşler içerir. Nesnel anlatım ise kişisel görüşlerden uzak, kanıtlanabilir yargılarla oluşturulur. Bu açıklamaya göre aşağıdaki medya metinlerinin hangisinde öznel bir anlatıma başvurulmuştur? A. Dünya okyanuslarında milyarlarca plastik parçasını bir araya getiren 5 ana okyanus girdabı bulunmaktadır. Bunların en büyüğü olan Kuzey Pasifik girdabında 1,8 trilyon parça var. Burada herhangi bir öznellik göremedim, eledim. B. 40 yıl önce Kenya'da bir grup fosil bilimci bir hayvan fosili bulmuştu. Bulunan fosil Nairobi Ulusal Müzesi'ne gönderilmişti. Geçtiğimiz günlerde bu fosille ilgili yeni bir araştırmanın sonuçları açıklandı. Burada da arkadaşlar herhangi bir öznellik bulamadım, eledim. C. Yapay zeka terimi ilk kez 1955 yılının Amerikalı bilgisayar bilimcisi John McCarthy tarafından kullanılmıştır. Bu terim makineleri akıllı hale getirme bilimiyle ilgilidir. Burada da bir açıklama verdi fakat öznel bir benzetme veya öznel bir yargı göremedim, eledim. D'ye baktım. Karıncaların yuvaları odacıklardan oluşan yeraltı tünellerine benzer. Şimdi bence yeraltı tünellerine benzer ama başkasına göre başka bir şeye benzeyebilir. Burada bir öznellik gördüm. Yani cevabım D olacak. Yuvaların derinliği 4 metre kadar olabilir. Yuvaların içindeki her bir odanın ayrı bir işlevi vardır. Her yuvada bir kraliçe karınca vardır. Sadece ilk cümlesinde öznellik olduğu için bu haber metni öznel anlatım içeriyor diyebilirim. Cevap Denizli. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa sanatçının sözlerine açıklık getirilmiş olur. Önce bir şıkları okuyalım. A. Kendi soluğunu katar. B. Yeni bir içerik arar. C. Farklı tatlar ilave eder. D. Biçimsel yenilik ekler. Bir sanatçı eserinde bu benim, bunlar benim duygu ve düşüncelerim demek istediği için eserine nokta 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 dedi. Hangisini ilave edebiliriz? Yani hangisiyle bitirebiliriz bunu açıklık kazandırmak için? Bu benim eserim diyorsa, yani özgünlük kazandırmak istiyorsa kendi soluğunu katar demeliyim arkadaşlar. Yani dolayısıyla cevabım Adana olmalıdır bu soruda. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıdaki cümleleri okuyalım. Birinci cümlem şöyle. Binbir Gece Masalları 18. yüzyılda tüm dünyada düşünce ve sanat yaşamını etkilemiştir dedi. İkinci cümlede şöyle diyor. Eserin gerçek değeri bunların olduğu gibi Arapçadan aktaran Charles'ın çabalarıyla sonra anlaşıldı diyor. Şöyle diyelim. A. Charles'ın 18. yüzyılda Arapçadan olduğu gibi aktardığı demiş. Şimdi 18. yüzyılda aktardığını söylemedi yukarıda. Dolayısıyla doğru değildir. Eledim. B'ye baktığımda yine 18. yüzyılda bunları aktaran kişi tarafından yazıldığını ifade etmiş. Bunu da eledim. C'ye bakıyorum. Tüm dünyada düşünce ve sanat yaşamını etkileyen Binbir Gece Masalları Arap kökenli. Şimdi burada Arap kökenli olduğunu söylemiş bu aktaran kişinin. Dolayısıyla bunu da eledim. D'ye bakıyorum. 18. yüzyılda tüm dünyada düşünce ve sanat yaşamını etkileyen Binbir Gece Masallarının gerçek değeri bunları olduğu gibi Arapçadan aktaran Charles'ın çabalarından sonra anlaşıldı. İkisinde ifade edilen şeylerin tek bir cümlede doğru birleştirilmiş hali D şıkkıdır arkadaşlar. Cevabımız D. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi Mevlana'nın yukarıdaki öğütlerinden herhangi biriyle ilgili değildir dedi. Bakalım. Şimdi yukarıdaki öğütleri okuyalım. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Hoş görülülükte deniz gibi ol. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol dedi. Bakalım. A. Başak büyüdükçe boynunu eğer. Bu tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol ile bağlantılı. A'yı işaretledim. B. Görünüşe aldanma demiş. Şöyle bir dursun. C. Keskin sirke küpüne zarar demiş. Burada hiddet ve asabiyette ölü gibi olla bir bağlantı var. C'yi eledim. D. Sana taşla vurana ekmekle dokun demiş. Burada hoşgörülülükte deniz gibi ol ifadesiyle bir bağlantı kuruyorum. Ya da yardım etmekle alakalı olabilir mi? Çok alakalı değil ama yine de bunu eleyebilirim.
Ama B şıkkında görünüşe aldanma diyor ya arkadaşlar. Burada sen görünüşe aldanma diyor. Yukarıda ya göründüğün gibi ol ya da ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol derken yine sen şöyle ol, sen böyle ol diyor. Ama görünüşe aldanma derken başkalarının görünüşüne aldanma demek istiyor. Dolayısıyla B yukarıdakilerden herhangi biriyle ilgilidir diyemeyiz. Cevabımız Bursa. Ön yargı, kişinin bir kimse veya bir şeyle ilgili peşinen varsaydığı olumlu veya olumsuz tutumların tümüdür dedi. Buna göre aşağıdaki atasözlerinin hangisinde ön yargılı bir tutumdan söz edilemez? A. Adamın adı çıkacağına canı çıksın. Evet, birinin adı çıkarsa yandı diyor arkadaşlar. Yani ön yargı ile ilgili bir şey söz konusu. B. Isıracak it dişini göstermez. Ön yargım şu. Biri ısıracaksa, bir köpek ısıracaksa dişini gösterir. Yani zarar verecekse seni korkutur anlamında. B'yi eledim. C. Armut dibine düşer. Bu da yine çocuk büyükleri gibi olur gibi bir anlamında, yanında yetiştiği kişi gibi olur anlamında bir söz. Ön yargı içeriyor. Ama D'ye baktığımda emanete hıyanet olmaz. Bu da bir öğüt gibi aslında. Emanete hıyanetlik etme gibi bir söz. Ön yargı söz konusu değil burada arkadaşlar. Bir ders var, bir öneri var diyebiliriz. Cevap Denizli.